Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine farklı ve YouTube'da olmayan bir içerikle yolumuza devam ediyoruz. Öncelikle bana destek olup kanalımızı her geçen gün abone sayısını arttırdığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve kanalımıza destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videoların altına da yorumlarınızı, sorularınızı ilerletebilirsiniz. Videomla ve kanalımla ilk defa karşılaşan biriyseniz kendimden kısaca bahsedeyim. Ben Nevzat Yuşan, bilgisayar mühendisiyim. on beş yıldır S A P alanında faaliyet gösteren şirketlerde danışman, takım lideri, proje yöneticisi rollerinde aktif olarak çalışmış birisiyim ve sizlere S A P E R P ve S A P alanında yer alan bütün teknolojilerle alakalı içerik üreten bir kanala sahibim. Kanalımın yedinci yılı. Bu yedi yıllık süre içerisinde sizlerle beraber tam tamına iki yüz kırk tane video paylaştım ve bu videoların içeriği hem proje, hem ürün, hem de S A P E R P alanında kendinizi nasıl geliştirirsiniz, programlama dilinde geliştirme nasıl yaparsınız ya da bir modülcü olmak istiyorsanız bu alanda nasıl gelişirsiniz, sizlere bunu anlattım. Ee, sizler de eğer, e, kanalımı daha detaylı incelemek isterseniz oynatma listelerinde bulunan popüler videolar, temel ABAP eğitim seti serilerini takip edebilirsiniz. Bugünkü serimizde de farklı bir bölüm oluşturdum sizler için arkadaşlar. Bunlara da gireceğim. Tabii onun dışında bizlere destek olmak isterseniz ve ek olarak kendinizi S A P alanında geliştirmek isterseniz sizlere sapeduacademy nokta com sistem üzerinden hizmetler kısmında direkt S A P sistemi kurulmuş sistemleri sizlere hazır bir şekilde verdiğimiz bir üründe yer alıyor. Bilginiz olsun. Eğer S A P alanında kendimi geliştirmek istiyorum ama herhangi bir kurs bulamıyorum derseniz de S A P eğitim al nokta com sitesi üzerinden kurslarımıza girip temel ABAP eğitim seti, ileri seviye ABAP eğitim seti, M M modül eğitimi ve F I modül eğitiminde eğitimlerini alabilirsiniz. Eğitimlerimizin belirli periyotlarda, e, takvimleri ortaya çıkıyor. Sizler de bu kısımlardan faydalanabilirsiniz. Şimdi sunumumuza gelelim. S A P kariyer planı ile alakalı sizlere bugün çok detaylı, önemli bilgiler vereceğim ve bunları bölüm bölüm sizlere anlatacağım. Bu haftaki bölümümüzün de konusu başarının temelleri. Başarı sadece oturup çalışarak, belirli aksiyonlar alarak oluşan bir, e, nokta değil, bir zirve değil. Başarıya ulaşmamız için bizler neler yapmalıyız, bunun üzerine konuşalım. Tabii ki Sapeduacademy'nin sunduğu bu videomuzda çok keyifli, çok güzel bilgiler sizlere vereceğim. Peki nereden başlamamız gerekir sizce? Yani Bir insan için hangi beceriler kritik, hangi beceriler olmazsa olmaz dediğimiz şeyler işte bu bölümde yer alacak. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sizler için çok faydalı, çok önemli bilgiler vereceğim. Peki neden S A P kariyeri arkadaşlar? Dünya ticaretinde genel olarak baktığımızda S A P kariyerine sahip olan insanlar bu bölümün yüzde yetmiş yedilik bir teknoloji, e, kısmını yer alıyor. Yani siz aslında S A P alanında çalışmaya başlarsanız bu yüzde yetmiş yedilik dünya çapındaki alanda çalışma imkanına sahip olacaksınız. S A P danışmanı, modül, teknik tarafta da çalışmalara imkanına sahip olacaksınız. Bu da aslında istikrarlı, küresel ve sürekli gelişen bir kariyer anlamına geliyor. Sizler için çok faydalı bir döngü. Peki ilk adımımıza bakalım sizlerle beraber. Burada ilk önce arkadaşlar S A P'nin aslında özünde ne olduğunu, ne için kurulduğunu, neye yaradığını ve S A P E R P sisteminin o öz mantığını anlamanız sizler için çok kıymetli. S A P sadece bir yazılım değil, aslında S A P dünya çapında, e, bir inovasyon şirketi. Nasıl global, e, global tarafta Google, Microsoft gibi şirketler varsa S A P de aslında E R P ürünlerini, iş zekası ürünlerini ve çeşitli cloud tabanlı ürünlerini satan bir yazılım şirketi. Yazılım değil. Peki bu, e, süreçlerde neler var S A P E R P süreçleri içerisinde? Yani aslında bir şirketi yönetirken kullandığım bütün süreçler var arkadaşlar. Finans, muhasebe, lojistik, üretim, insan kaynakları, satış dağıtım, e, karlılık analizi, yani aklınıza gelebilecek aslında bütün modüller S A P E R P'nin içerisinde yer alıyor. Ve bunu ben bir tek bir çatı altında tuttuğum zaman bu E R P sistemini oluşturmuş oluyorum. Peki temel felsefemiz ne? Yani aslında biz S A P alanında ilerliyoruz ama temel felsefemiz başarının ilk adımı yazılımın neden var olduğunu ve şirketlere nasıl değerler kattığını anlamak. Yani sektörde baktığımız zaman yerli yazılımlar da var ya da farklı yabancı yazılımlar da var ama S A P'ye geçiş yaptığı zaman şirketler kendi karlılıklarını, şirketlerin durumlarını anlık olarak takip edebilmeyi, yönetebilmeyi daha net bir şekilde gördükleri için genellikle S A P'yi bu noktada tercih ediyorlar. Teknik beceriden önce aslında bir iş süreci bilgisine sahip oluyorsunuz. Yani diyelim ki teknik tarafta bir developer, bir geliştirici rolüyle çalışıyorsanız aslında siz S A P içerisindeki öncelikle iş sürecini bilmelisiniz ki arka plandaki geliştirmelerinizi, çalışmalarınızı çok net bir şekilde yapabilirsiniz.
Sonrasında bir yol haritası çizmemiz lazım. Yani biz temellerini öğrendik. S A P'nin bir yazılım değil, bir yazılım şirketi olduğunu ve S A P E R P ürünüyle beraber biz bu alanda çalışma imkanına sahip olduğumuz ve dünya çapında yüzde yetmiş yedilik bir orana sahip olduğunu öğrendik sizlerle. Peki kariyerimizin yolunu belirlerken sizler için en kritik karar nedir sizce arkadaşlar? Yorumlar kısmında buluşalım ve sizlerin yorumlarını da çok net merak ediyorum. Burada aslında bizim çalışmak istediğimiz kısmı belirlememiz en kritik kararımız. Yani uzmanlığımızın hangi yönde olacağı. Uzmanlık kısmına baktığımızda fonksiyonel ve teknik anlamda ikiye ayrılıyor. Yani fonksiyonel tarafında bir danışman olursanız iş süreçlerini planlayacak, bunları belirleyecek, yönetecek ve ilerletecek olan bir, e, kısımda yer alıyorsunuz. Genelde iş birimlerinin ihtiyaçlarını anlayıp ne tür çalışmalar yapılması gerektiğini belirleyip süreç dizayn eden kişiler oluyor fonksiyonel danışman. Teknik danışman ise biraz daha kodlama, sistem tarafında teknik bilgilere sahip ve S A P tarafında tabii ki S A P'nin ABAP programlama dili ve sistem tarafında yönetici olarak ya da yönetmen olarak çalışacaksanız da Basis dediğimiz network ve S A P'nin teknik mimarisini, süreçlerini bilen kişi oluyorsunuz. Bu noktada aslında şimdi videomuzu durdurun. Bir beş saniyeliğine ben fonksiyonel alanda mı ilerlemeliyim yoksa teknik alanda mı ilerlemeliyim bir değerlendirin, bir düşünün. Ben de bu noktada size bir beş saniye veriyorum. Düşündüyseniz şimdi yolumuza devam edelim. Peki modül, yani fonksiyonel tarafta ilerleyelim dedik ama bunun içerisinde de çok çeşitli modüller var. F I, S D, M M, C O, P A, P P, E W M, V M gibi çeşitli modüller var. Yani S A P aslında baktığınızda, e, bir derya deniz. Ben S A P'yi her zaman bir okyanusa benzetiyorum arkadaşlar. Bu okyanus içerisinde biz de, e, gemileri olan, botları olan proje müdürleri, yöneticiler, I T müdürleri ve tabii ki uzman olan, kıdemli uzman olan arkadaşlarla beraber rastgele diyerek yolumuza hızlıca ilerleyen mühendis kadrosu ve ekibiyiz diyebilirim sizlere. Peki modülü nasıl seçiyorum? Ben şimdi modülü seçerken de tabii ki rastgele modül seçmiyoruz arkadaşlar. Yani benim canım F I tarafında uzman olmak istedi. Ben F I'ci olayım. S D'yi ben aşeriyorum, S D'ci olayım gibi bir durum söz konusu değil maalesef. Yani bizler bu noktada karar verirken background'umuza bakıyoruz. Yani bu kişinin akademik geçmişinde neler var? Örneğin finans muhasebe alanında çalıştıysa F I'ci, C O'cu olsun diyoruz. Ya da endüstri mühendisi ise bu arkadaşımız o zaman M M, S D P P alanında çalışabilir diyoruz. Ya da yazılım mühendisliği bitirdiyse arkadaşımız diğer taraftaki teknik konulara kanalize olsun ve bu konularda çalışmalar yapsın diyoruz. O nedenle akademik Akademik geçmişiniz ne kadar yüzde yüz önemli olmasa da yüzde yetmiş beşler seviyesinde sizler için de çok önemli. O nedenle hangi alanda daha çok uzmanlığınız, ilginiz varsa o alanı tercih etmeniz sizin için daha mantıklı. Peki analitik düşünmeyi, problem çözmeyi seviyorsanız, yani size iş birimi, müşteri bir konu iletiyor. Böyle bir sorunum var, burada bir aksiyon almam gerekiyor. Örneğin e, satışlar otomatik olarak sisteme geliyor, siparişler akıyor ama stok yönetimi, stock management dediğimiz kısımda çalışmayan bazı şeyler var. Ben sipariş alıyorum ama artık e, stock out dediğimiz stoğum olmasa bile sisteme sipariş hala ya- yağmaya, deli gibi sipariş gelmeye devam ediyor. Bu noktada stoğumu da hızlı bir şekilde yönetecek bir mekanizmaya ihtiyacım var mesela. Modül uzmanı ya da business analyst dediğimiz arkadaşlar, e, modül danışmanları bu noktada aksiyon alıp aslında bu süreci tasarlayıp teknik insanlara ileten kısımlar oluyor. Kod yazmayı ve teknolojiye derinlemesine inmeyi seviyorsan mesela teknik rolde olmalısın. Yani bir entegrasyon yapılacak mesela, aa evet ben bu entegrasyonun içinde olmalıyım diyorsan sen teknik bir arkadaşsın ve teknik grubun içerisine dahil ol. Ama ben bir süreç tasarlayacağım. Bu süreç bu şekilde olacak. Sipariş oluşacak. Sipariş oluştuktan sonra işte stok kontrolü yapacak. <coughs> Çok pardon. Stok kontrolünden sonra gönderilen teslimat oluşacak. Mal çıkışı yapılacak. Evet ben süreci tasarladım diyorsanız bu sefer de modül tarafında danışman ya da uzman olarak çalışabilirsiniz. Peki modülü seçerken iş tecrübemiz bu noktada önemli mi? Örneğin satın alma departmanında sizin bir tecrübeniz var arkadaşlar. Bu tecrübeyi kullanarak ilerlemeniz sizin için kolay olur mu olmaz mı? Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Bence kolay olur. Örneğin satın alma tecrübeniz varsa S A P M M modülünde çalışırsanız satın alma tarafını da bildiğiniz için süreçsel olarak eklemeler yapabilirsiniz. Muhasebe tecrübeniz vardır. Yani bir mali müşavirde çalışmışsınızdır, kendi muhasebe ofisiniz vardır, orada çalışmışsınızdır. O zaman mesela S A P F I modülüne çalışmak, orada proje yapmak, o alanda kendinizi geliştirmek sizler için daha kolaydır. Yani burada size şunu söylemek istiyorum. Aşina olduğunuz, ilgi alanınızda olan ve tecrübe ettiğiniz şeylerde çalışmak isterseniz başarıya daha kolay ve daha hızlı bir şekilde ilerlersiniz. Peki ikinci temelimiz ne? Birinci temelimizi konuştuk sizlerle beraber. İkinci temelimiz tabii ki eğitim ve sertifikasyon. Bu hayatımızın olmazsa olmaz ve değişmeyen şeyleri.
Yani siz bir alanda tecrübelisiniz, bilgilisiniz, eğitimini almışsınız, sertifikasyonunu verirseniz evet bu dünya çapında geçerli. Bu kişi bu alanda bilgisini kanıtlamış, sertifikasını almış, onunla çalışmak, proje yapmak, iş yapmak benim için doğrudur der işe alım uzmanları. Recruiter dediğimiz ya da headhunter dediğimiz işe alım uzmanları genelde bu profil insanları alırlar. İlk önce sertifikayı kontrol ederler. Bu noktada işverenlerin de dikkatini çekersiniz ve aralarında en güvenilir olan kişi olursunuz. O nedenle kariyerinize başlarken sertifikasyon programlarını kaçırmayın. Eğitimlerinizi her zaman alın ve o alandaki sertifikasyon sınavlarına hazırlanıp girin. Peki, yani benim sertifikam yok ama bu alanda çok başarılıyım diyen arkadaşlar da olabilir. Yorumlarda bu konuda buluşalım ve sorularınızı, yorumlarınızı yazın. Çok merak ediyorum. Ancak sertifika tek başına bir anlam ifade etmiyor. Bir sertifikam varsa ben S A P alanında gerçekten çok başarılı olurum ya da sertifikam yoksa başarısız olurum gibi bir şey söz konusu değil. Bol bol pratik yapmamız gerekiyor. Proje tecrübesi ve S A P I D E S gibi üzerinde çalışıp proje deneyimi kazanacağınız sistemleriniz olması gerekiyor. Eğer bu sistemleriniz varsa siz de daha çok proje yapıp kendinizi daha çok geliştirebilirsiniz. Bir yönetici arkadaşım söylemişti bunu. Bu altın kural, ben de katılıyorum buna. S A P projeleri teknoloji projeleri değil, iş dönüşüm projeleridir adını vermişti. Çok doğru. Yani bu sadece teknoloji projesi olmuyor. Bizim business dediğimiz iş modellerini dönüştürüp daha kolay bir şekilde işlerimizin ilerlemesini, daha otomatik ve entegre bir şekilde çalışmasını sağlayan projeler S A P projeleri oluyor. Bu noktada ben de katılıyorum açıkçası. O, bu, e, altın kuralı da sizlerle paylaşmak istedim. Bunu bir kağıda yazıp duvarınıza yapıştırın. Gerçekten iş dönüşüm projesidir S A P projesi ve bizler için çok kıymetlidir. Temel üçe geldik arkadaşlar. Bayağı da ilerledik bu arada. Ee, bu bilgiler sizler için çok kıymetli. Videonun sonuna kadar takip ederseniz S A P alanında çok güzel bir başlangıç yapıp kendinizi nasıl gelişimini ilerletirsiniz bunları da çok net öğreneceksiniz. Teknik bilgi yeterli değildir. Teknik bilgiye sahip olan çok fazla arkadaşım var S A P alanında. Ama bu kişilerin iletişim becerisi yüksek olmazsa, sürekli yeni öğrenme isteği olmazsa, gelen yeni S A P teknolojilerini öğrenmezse ve analitik düşünme noktasında kendini geliştirmezse maalesef belli bir noktada tıkanır ve ilerleyemez. Bu noktada her zaman sorunların kök nedenini anlayıp, analiz edip çözüm üretmemiz gerekiyor. Bu bizim için ilk önemli kısım. İkincisi, Teknik olmayan kullanıcılara karmaşık konuları basit bir şekilde anlatmamız gerekiyor. Yani bir çocuğa anlatır gibi en basit temelden anlatmamız gerekiyor. Onlar çünkü bütün S A P mimarisini, teknolojisini, arka plandaki tablo yapısını, architecture'ını bilmek zorunda değiller ve bilmezler de arkadaşlar. O nedenle basit bir dille bunu anlatmamız gerekiyor. Sürekli öğrenme çok kıymetli. S A P'nin gene, e, yeni teknolojileri var. Ariba, S A P B T P, S A P Rise gibi, e, katmanlar, uygulamalar var. Bunları öğrenmek, sürekli kendimizi bu teknolojinin içinde tutuyor olmak bizler için çok kıymetli. Bölüm birin özetine geldik aslında. Bölüm birin özet kısmında sizler için çok kısa kısa bölümler oluşturdum. S A P'nin bir iş süreci aracı olduğunu biliyor ve öğreniyor olmamız lazım. Bu çok önemli. Geçmişinize ve ilgi alanlarınıza göre modülü seçmelisiniz. Tecrübenize göre seçmelisiniz. Bu da ikinci önemli şey. Resmi sertifikalar almalı. Yani S A P'nin kendi globaldeki sınavlarına girip sertifikalarını almak. Ancak pratik yapmayı da asla bırakmamanız gerekiyor. Bu noktada sizlere destek olan çok fazla kuruluş var, S A P var. Bizler de sizlere destek oluyoruz. S A P edu akademi nokta com'dan hizmetler kısmından da görebilirsiniz. Yani bir S A P sistemine ihtiyacınız varsa buradan bizler de sizlere yardımcı olabiliyoruz. Dördüncü sosyal beceriler, iletişim analiz kısmı. Bu da çok önemli. Yani bir alanda kendinizi geliştirmek istiyorsanız iletişim, analiz sizler için olmazsa olmaz kısımlar. Ve sürekli öğrenmeye ve gelişmeye açık olmanız. Çünkü S A P her yıl kendini geliştiren, yeni teknolojiler, yeni ürünler çıkaran bir dünya devi. Bu noktada siz de kendinizi geliştirmek istiyorsanız ve S A P alanında yer almak istiyorsanız benim söylediğim bu maddeleri lütfen dikkate alın. Ve aradan zaman geçtikten sonra sizlerden mailler alıyorum. Bu noktada da çok teşekkürler arkadaşlar. Eğer gene sorunuz olursa ya da aklınıza takılan bir şey olursa info at sapeduacademy nokta com'a mail atabilirsiniz ya da bu videonun altına yorumlar kısmında buluşabiliriz. Bütün yorumlarınızı samimiyetle ve keyifle okuyorum ve cevaplarını en hızlı şekilde yazmaya çalışıyorum. Bu anlamda ilginiz ve yaklaşımınız için de çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız, bize destek olursanız çok sevinirim. yedi yıldır iki yüz kırk video çekerek YouTube tarihinde de aslında bu alanda çok fazla içerik üreten bir, e, içerik üreticisiyim. Bu anlamda sizlerin katkılarıyla büyüdük. on bin aboneye de az kaldı. Zaten abone sayısı benim için çok önemli değil ama YouTube için önemli. O anlamda kanala abone olup videoyu beğenip aşağıya da bir yorum ya da bir soru bırakırsanız çok sevinirim. Ve tabii ki S A P Kariyer Planı bölüm ikide de gelecek hafta sizlerle beraber olacağız. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu seri çok keyifli ve çok güzel geçecek. Bölüm ikide görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler.